Bakıyorum bu gece sana da uyku yok.
Ah Hasibe ah! Uyku muyku hak getire.
Hayrola?
Süleyman şu sıralar beni aramıyor. İçeri düştüğüm ilk günlerde iki gözü iki çeşme buradan ayrılmak istemezdi. Şimdi birdenbire arazi.
Erkek değil mi? Madem bıyığı var, hayır gelmez.
İnsan bıyığına endamına kapılıyor. Sonra bir kancıklık, bir kalleşlik. Mutlaka kötü yola düşmüştür. Eğer öyle bir şey varsa şerefsizim kıtır kıtır doğrarım.
Aklını hayra yor. Belki de bir kaza geçirdi, bir şey oldu.
O zaman Cemal gelip haber veremez miydi? Süleyman, Bıyığına ne oldu?
Yeni karım. Bıyık sevmiyordu, kazıttım. Bak seni tanıştırayım.
Ne oldu? Kabus mu gördün?
Süleyman'ı rüyamda gördüm, fıttıracağım.
Üzme tatlı canını, rüya işte. Boşuna üzülüyorsun. Vukuatın hafif. Yakında çıkarsın. İşin rengini de çıktığında öğrenirsin. Takma kafaya. Alicim benim! Ne oldu? Beni hiç özlemedin mi?
Sanki sen özledin mi? Hiç düşündün mü bu adam ne yer, ne içer?
Hadi oradan. Yavuz hırsızı oynama. Beni görmeye bir kere de olsun geldin mi?
Ben korkarım polisten, hapisten.
Anam yok mu?
Duymadın mı? Hastaneden çıkınca iyice sapıttı. Akıl hastanesine yatırmak zorunda kaldık.
İyi olmuş. Biraz aklı başına gelir.
Bana kalırsa hali hiç iyi değil. Ya,
Anladık, anladık. Yarın ilgileniriz. Önce biraz özlem giderelim ha?
ya evde hiç yiyecek bir şey yok.
Anladık! Ben bir şeyler hazırlarım.
Tamam.
Demek sen beni hiç özlemedin ha? Öyleyse ben de seni özlemedim.
Bu değil. Bu da değil. Hop! İşte burada. Hadi bakalım hanımlar gel, bul pantolonluyu al parayı, bul pantolonluyu al parayı. Gel bakalım, hadi bakalım, gel gel, çök çök çök, gel. Bak şimdi.
Bu boş, bu boş, bu dolu. Tamam mı? Gördünüz mü? Ha, hadi bakalım. Hop, şimdi attık. Hadi bakalım. Buna bak, boşmuş. Aldık. Bu da değil, boşmuş.
Polis geliyor!
Hop! Kusura bakmayın, hadi eyvallah. Hadi siz de tüyün, hadi.
Kaçalım hadi.
Kırdın kapıyı lan, derdin ne?
Sen de kimsin?
Asıl sen kimsin? Bırak da bunu ben sorayım sana, yıktın ortalığı.
Ben burada oturuyorum.
Nerede sen oturuyorsun? 3 aydan beri biz oturuyoruz, git işine!
Süleyman'la çocuklar nerede?
Ne bileyim, git başka adrese bak.
<laughs> Kız Leyla! Çıktın demek.
Bizimkiler başka eve mi taşındılar?
Vallahi Leyla, bilirsin seni çok severim. Yani ziyaretine gelemediğime bakma. Dükkanda yalnızdım anam be.
Canım aldırma, sen bizimkilerden haber ver. Hapiste bana uğramaz oldular.
Bana da gelmez oldular. Hayır, ne oldu bilmiyorum.
Hayriye onu fabrikada işe sokacaktı. Hani dilim varmıyor, bilirsin. Fabrika aç kadınlar yatağı.
Yok canım. Kocanı kadınlar ordusunun içine sal, korkma. Uçkuruna sahip erkektir. Oğlun da.
Yoksa Cemal'in bir takıntısı mı vardı?
Vallahi Filiz'le çeşme başında konuşurlar ki kötülüğüne değil. Sağlam delikanlıdır Cemal. Kocan da öyle.
Sadece konuşurlar mıydı?
Canım yani, Cemal'in bir suçu yok Allah için. Kız askıntı oluyordu.
Peki şimdi nerede olabilir bunlar?
Hayriye'yi sorsan diyorum. Hadi iç. İç, efkar dağıtır. Götür. Götür hadi.
Demek mahalleden kaçar gibi gitmişler.
Ya, gitmişler. Ben kendi gözümle görmedim.
Sana borç taktı mı kocam?
Taktı ama önemsiz.
Al, hesabı kapat.
Boş ver, önemsiz dedik ya. Ama bakıyorum param var. İyi. Bu akşam sendeniz desene.
Canın sağ olsun. Niyetim genel eve uzanmaktı.
Sen anam. Ne güzelsin.
Beni
Boş musun?
Görmüyor musun?
Hadi.
10 numaraya.
Bekletme.
Uyanınca eski tutku kımıldayınca kanda, dudaklar ve ten hatırlayınca, dokunuyormuş gibi ürperince el.
Hoş geldin.
Adın ne senin?
Hamza derler bana burada.
Ne güzel bıyığın var senin öyle.
Öyle mi güzelim?
Kocama benziyorsun. Gel otur şöyle.
Gecelik mi kalacaksın?
Gel şuraya, geceliği gündüzlüğü sonra düşünürüz.
Çocuğun adını koyalım hele. Sonra patron etmediğini komaz.
Şimdi başlarım patronundan ha, gel şuraya.
Baba! Koş baba koş!
Ne var, ne oluyor?
Posta koyuyor bana.
Öyle mi kız?
Yok ya, biraz okşayalım dedik, hepsi bu.
Bana bak, senin gibi bitirimlerin çok façasını alıverdim. Hovarda kadın önce keseye el atar, sonra erkeğe.
Gecelik ücret bu değil mi?
Tamam, şimdi oldu. İşine bak Hamza.
Yanlış anladım. Özür dilerim.
Nasıl düştün buraya, anlat bakalım. Nasıl düştün dedim.
Ne yapacaksın? Sevişsek daha iyi değil mi?
Sevişiriz, vaktimiz var, sen anlat.
Daha 15'indeydim. Babam aşiret reisiydi. Aile kalabalık. Bir gece amcamın azgın karısı bastırdı kuytuda. İfade etti. Meğer çoban karı da görmüş. Ertesi gün herkese şapur şupur bana ya Rabbi şükür mü diyerekten bastırdı gırtlağıma. Böylece haber duyulmuş oldu. Anamın şakası yok. Çifteyi dayadı göğsüme. Varsavuş, git buralardan, yoksa elimden kaza çıkacak demesiyle kendim Malatya'da buldum. Allah kimsenin tekerini ters çevirmesin.
Ya sen? Dertli görünüyorsun.
Sorma. Kocamla çocuklarım kayıp. Beni terk ettiler.
Deme. Sonları bana benzemez inşallah.
Öldürürüm kendimi.
Yazık değil mi sana? Allah insana kötü kader yazmasın. Yazdı mı faydası yok.
Hamza, gerçek adım bu değildir ya. Benimle oturur musun?
Yani beni dost mu tutacaksın?
Evet. Bu sıralar senin gibi birine çok ihtiyacım var. Seni sevdim.
Benim adım Satılmış.